Cerir İbni Abdillah radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken dinledim demiştir. Yumuşak davranamayan kimse bütün hayırlardan mahrum kalmış sayılır. Üç çocuğun var, üçünden de hayır mı görmedin? Sen dur. Bu hayırlardan niye mahrum olduğunu söylüyor sana peygamber. Sen yumuşak davranmayan bir babasın ondan. Sen yumuşak davranmayan kuralcı bir annesin ondan. Çünkü peygamber ne dedi? Aleyhisselam, yumuşak davranmayan hayırlardan mahrum olur. Hep seni zıtlıklar bulur. Hep komşununkiler iyi, seninkiler kötü olur. Çünkü sen sert bir kayasın, her şey sana çarpar. Her şeyin sana çarptığını zannediyorsun. Yumuşak olsaydın sana çarpıldığını da anlamayacaktın zaten. Yumuşaklık Allah'ın kapısını sertlikten daha fazla açıyor. Ne yapıyor kardeşler Peygamberimiz? Müslüman yetiştiriyor, Müslüman. İnsan yetiştiriyor. Ebu Bekir bu sözlerle Ebu Bekir oldu. Ömer bu sözlerle Ömer oldu. Onlar da cahiliye çocuğuydular. Onlar da kaba saba insanların arasında büyümüşlerdi. Nasıl adam oldular ama? Bu sözleri dinlediler. Bu sözleri kulak ardı etmediler. Adam oldular.